44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra bir türlü akıllanmak bilmeyen Ermenistan'a Fransa, Hindistan ve İran desteklerini sürdürürken, Ermenilerin silahlanması barış görüşmelerine sekte vuruyor. İranlı uzman Hamid Hosrovşahi, Nahçıvan'ı yeni kurtarılan topraklara bağlayan Zengezur Koridoru'nun oluşturulmasının, Ermeni topraklarının feda edilmesi anlamına geldiğini belirtti. Dolayısıyla Bakü'nün talep ettiği şeyin tamamen istisna olduğunu, şu anda Sovyet döneminde Güney Kafkasya'da var olan rotaların yeniden açılmasının konuşulduğunu belirten İranlı uzman, Güney Kafkasya'ya ilişkin halen ele alınması gereken pek çok konu bulunduğunu kaydetti. İranlı uzman, Kafkasya birçok yabancı oyuncunun oyun alanıdır. Ermenistan Başbakanı sürekli Rusya'dan ayrılıp batıya gitmeyi düşünüyor. Rus kuvvetlerinden Erivan Havaalanı'nın kontrolünü Ermeni kuvvetlerine vermesini istedi. Elbette bir sonraki adım sınır kontrolü talebi olacak. Fransa artık Batı adına aktif rol oynuyor ve hatta Ermenistan'a askeri güç göndermeyi bile teklif ediyor. Kadim düşmanı Pakistan'ı Azerbaycan'ın yanında gören Hindistan, Ermenistan'a ağır askeri teçhizat satmayı planlıyor. Bu gerçekler dikkate alındığında Kafkasya'ya yakın gelecekte barışın gelmeyeceği söylenmelidir dedi. Azerbaycan medyası İranlı uzmanın açıklamalarını değerlendirerek, İran'da herhangi bir bağımsız uzmanın söz konusu olmadığını, İran hakem heyeti üyelerinin de bunu kabul ettiği belirtildi. İran'ın birçok durumda kendi pozisyonunu uzmanların diliyle ifade ettiği ya da gündemde tutmaya çalıştığı konuları siyaset bilimcilere ve ekonomistlere emanet ettiği aktarılan haberde, bu bakımdan Hamid Hosrovşahi'nin Kafkasya'da yakın gelecekte barışın olmayacağını söylemesi tesadüf değildir. Hindistan'ın göndermeye hazırlandığı ağır askeri teçhizatın İran topraklarından taşındığını, İran'ın da Hindistan'dan başlayıp Ermenistan üzerinden geçen Güney-Kuzey Koridoru gibi bir projeyi başlattığını hesaba katalım. Siyasi iddiaları ve Azerbaycan'a karşı konumu nedeniyle çok para ve ekonomik verimliliği daha düşük attı. Ayrıca Zengezur Koridoru'nun açılmasına izin vermeyerek ekonomik gelirini siyasi iddialarına feda ediyor denildi. Diğer yandan Karabağ iddiasından vazgeçmeyen ayrılıkçı Ermeniler, bu yıl Ocak ayında oluşturdukları Uluslararası Artsakh Meseleleri Komitesi'ni devreye sokmaya çalıştı. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, eski Dışişleri Bakanı aynı zamanda komitenin koordinatörlüğünü yapan Vardan Oskanyan'ın Avrupa'da toplantılar yaptığını belirtti. Komitenin iki ana hedefi olduğunu aktaran uzman, uluslararası bir görev almak, sadece ayrılıkçıları değil, Aynı zamanda uluslararası örgütlerin temsilcilerini de komitede temsil etmeyi ve Artsakh fikrini uluslararası bir harekete dönüştürmeyi düşünüyorlar. Karabağ'ın Ermeni nüfusu hakları adı altında Azerbaycan aleyhine iddialara uluslararası destek almak istiyorlar. Batı ve Güney Kafkas çıkarlarında Ermeni lobisi olan ülkelerin ambargo komitesini destekleyeceği istisna yoktur. Karabağ'daki durumu pratik olarak etkilemese de ilginç güçlerin elinde Azerbaycan'a karşı siyasi baskı aracı olarak kullanılabilir. Oskanyan komiteyi Avrupa'da ağırlayabilirse Paşinyan yetkililerinin bu fikri desteklemesi bekleniyor dedi. Yüzünü batıya dönen Ermenistan'a Rusya'dan tehdit üstüne tehditler gelmeye devam ediyor. Rusya Federasyonu Komünist Partisi Başkan Adayı Nikolay Haritonov, Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütünden ayrılmak isteyen Ermenistan'ın iyi düşünmesi gerektiğini açıkladı. Rusya'daki Ermeni diasporasının, Ermeni liderliğinin yanlış, belki de ölümcül bir adım atmayacağını umduğunu ifade eden Haritonov, Ermenistan'ın öncelikle nereye gittiğini düşünmesi gerekiyor. Rusya ile asırlık ilişkiler ve dostluk ya da Ermenistan'ın aceleciliği üzerinde düşünmemiz gereken bir şey. Yüz ölçün, bir tane biçin. Bilgelik umuyoruz dedi. Ermenistan ise 1 Ağustos'a kadar Erivan'daki Zvartnots Uluslararası Havaalanı'ndaki Rus sınır muhafızlarını uzaklaştırmaya çalışıyor. Rus siyaset bilimci Vadim Muhanov, Erivan'ın artık Rus sınır muhafızlarına ihtiyaç duyulmadığına ilişkin açıklaması oldukça sembolik ve açıklama gerektiriyor. Bana öyle geliyor ki bu, Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne katılımın askıya alınmasından daha önemli bir sinyal. Sınır muhafızlarıyla ilgili tartışmalar, Ermenistan'ın ikili ilişkilerin mevcut düzeyini daha da kötüleştirebileceğini gösteriyor dedi. Öte yandan Türkiye'nin Maldivlere satışını gerçekleştirdiği Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları hizmete girdi. Maldivler Cumhurbaşkanı ve Savunma Bakanı'ndan ise konuyla ilgili yeni açıklamalar geldi, yetkililer TB2'ye yönelik övgü dolu sözler kullandı. Cumhurbaşkanı Muhammed Muizzu ve Maldivler Savunma Bakanı Muhammed Hasan Maumun, Bayraktar TB2 SİHA'larıyla yapılacak olan askeri faaliyetlerin hem Maldivlerin dostlarını hem de düşmanlarını şaşkına çevirdiğini belirtti. SİHA'lar için resmi tören düzenleyen Maldivler hükümeti, önümüzdeki aylarda ülkeye ek İHA ve SİHA ithal edeceklerini duyurdu. Törende konuşan birçok yetkili, Bayraktar TB2'lerin Maldivlerin bağımsızlığını destekleyeceğini ifade etti. Maldivler Savunma Bakanı satın alımla ilgili gençlerin kalbinde ve milletimizin gururunu yeniden alevlendirecek bir gelişme. Korkusuz askerlerimizi daha da güçlendirmeye devam edeceğiz dedi. Maldivler Cumhurbaşkanı Muhammed Muizzu ise dünya çapında bir ülke olan Türkiye'nin ileri teknoloji SİHA'larını satın aldık değerlendirmesinde bulundu. Muizzu ayrıca ülkenin hava gücünü daha da geliştireceklerine dair söz verdi.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçak Kaan'da gelinen son duruma ilişkin açıklamalarda bulundu. Kotil, Sayın Cumhurbaşkanı, 2028'de 20 tane uçağın teslimatı planlanıyor demişlerdi. Bizim de bütün gayretimiz bu, bir tane Kaan yaptık, 3 tane daha Kaan yapıyoruz dedi. Temel Kotil, 3 uçak daha yapıyoruz, bunlar test uçağı olacak. Rafale'den de Eurofighter'dan da üstün bir uçak olacak Kaan. İleride de F-35 seviyesinde olacak inşallah. Önemli olan TUSAŞ için ağacın gelmesi, meyve gelecektir. Şu anda 16.000 çalışanımız var. Kaan stratejik bir aset. Kaan'ın yurt dışına satışı için bir yorum yapamam. TUSAŞ T-129 Atak dediğimiz helikopterimiz çok iyi satıyor yurt dışında. Motoru yurt dışından geliyor ancak TUSAŞ T-929 Atak 2 dediğimiz Amerikalıların Apache dediği tarzda geliştirdiğimiz helikopterimizin her şeyi, motoru dahil bize ait olacak dedi. Diğer yandan Nijer'de askeri hükümet, ABD ile olan askeri işbirliği anlaşmasının feshedildiğini duyurdu. Hükümet sözcüsü Amado Abdramane, ABD Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri ve sivil personelin Nijer'de görev yapmasına izin veren askeri anlaşmanın derhal yürürlükten kaldırıldığını bildirdi. Abdramane, Amerikalı yetkilileri, geçen hafta Nijer'de temaslarda bulunan Amerika'nın Afrika işlerinden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Molly Phee ve ABD Afrika Komutanlığı Komutanı General Michael Langley'in ziyaretine ilişkin önceden bilgi vermemekle suçladı. Nijer'de yaklaşık 1000 ABD askeri bulunuyor. Öte yandan İsrail ordusunun, yardımların ulaşmasını engelleyerek kıtlığa sürüklediği Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda can kaybı son 24 saatte 92 artarak 31.645'e çıktı. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, İsrail'in Gazze şeridine 163 gündür sürdürdüğü saldırılara ilişkin bilgi verildi. İsrail güçlerinin son 24 saatte Gazze şeridinde yönelik saldırılarında 92 Filistinlinin daha hayatını kaybettiği, 130 Filistinlinin yaralandığı belirtildi. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda yaşamını yitirenlerin sayısının 31.645'e, yaralı sayısının da 73.676'ya ulaştığı bildirildi.